Rano, artık inandın mı? Bu bir gerçek.
Saçmalık. Bütün bunlar saçmalık. O tuhaf kadın bize geleceğimizi anlatamaz. Bunu nereden bilecek ki? Ha, söylesene bana.
Bu olaya şahit olduktan sonra bile mi? Sen görmedin mi? Rishi'nin hayatını Tanu kurtardı.
Aman o kadının her söylediğine niye inanıyorsun ki sen?
Yeter. Yeter Rano. Yeter. Amerika'ya gitmeyeceğiz. Oğlumun hayatını tehlikeye atarak Amerika'ya asla asla gitmem. Ben karar verdim. Yarın sabah Tanrı'nın huzurunda onları nişanlayacağım. Bu kadar. Çocuğumuzu sadece Tanrı koruyabilir.
Hey, yaşasın!
Hadi hepiniz gelin.
Biz de geleceğiz.
Hadi gelin bakalım, burada oynayın, tamam mı? Ha?
Merhaba Raci. Herkese merhaba. Sen hepimizi sabahın köründe buraya niye topladın? Tören falan mı var ha?
Bak Viru, sana söyleyeceğim bir şey var.
Hmm. E hadi söyle bakalım.
Ben kızınla oğlumun evlenmelerini istiyorum. Ne oldu? Memnun olmadın mı?
<laughs> Yapma dostum. Bundan daha iyi bir teklif olamaz. <laughs> Beni affedin. <laughs> Ancak bu kadar rol yapabildim. Raci bak beni dinle. Bu sabah karın bu nişanı yapmak için bize geldi.
Rano?
Bak dinle. Karına sakın kızma. Teklifinizi kabul ettim. Ama bir şartım var.
Şart mı?
Hmm.
Şartın ne?
Mutlaka Amerika'ya gitmelisiniz. Dostum oraya git ve yerleş. Orada kendinize buradan çok daha iyi bir hayat kurun. Oraya çocuklarımız için gitmelisin. Şunlara bak. Onlar için Amerika'ya git. Ne olacak ki? Hiç iş bulamazsan bile o zaman buraya geri dönebilirsin. Artık seninle akraba olduk. Kalsan da gitsen de ben senin hep yanında olacağım. <laughs>
En iyi arkadaş diye buna derim. Arkadaşını ikna et dedim. Artık Amerika'ya gidebiliriz. Ama her şeyi burada bırakmalıyız.
Tanrım, onları gelecekleri için birleştiriyoruz. Tebrik ederim.
Ah!
Ne yapıyorsun sen?
Sen de saçımı çek. Sana birazdan bir ders vereceğim. Beni asla yakalayamazsın. Seni yeneceğim.
Sen beni hayatta yenemezsin. O kadar hızlı koşuyorum ki bana yetişemezsin bile.
Görürüz.
Hadi görelim.
Viru, hiç düşünmedin bile. Çocuklarımızın nişanlanmasını hemen kabul ettin. Oğlum doğduğunda kötü bir kehanet açıklandı biliyorsun. Bunu yok saydın. Nişanı kabul ettin. Sana çok borçlandım. Bu borcumu asla ödeyemem.
Kes sesini. Sana öyle bir vururum ki.
Vur hadi.
Ben sana ne zaman vurdum ha?
Ah.
Dinle. Bu çocuklar doğduğunda ne düşünmüştük hatırlıyor musun?
Ne?
Arkadaşlığımızı artık akrabalığa çevireceğimizi. Bu yüce Tanrı'nın bir lütfu bize. <laughs>
Tanrım, onları doğduklarında bir araya getirdin. Ve artık onları kimse ayıramaz. Bütün dünyada hiç kimse bunu bozamaz. Yoksa Rishi'nin hayatı tehlikede olacak. Felaket gelecek. Ve onu bu dünyadan alacak. Bu dünyadan alacak.
Yani ne demek istiyorsunuz?
Artık üstünüzde aşk dalgalanacak. Artık her şeyinizi bu aşka göre ayarlamalısınız.
Ne demek istiyorsunuz?
Artık her şey anlamsız. Onların öyküsü başladı. Onlar artık nişanlandı. Az önce bir çift oldular. Ölüm her an bu çocuğun peşinde olacak ve bu kız ona engel olacak. Rishi yirmi üç yaşına geldiğinde en kötü günü yaşayacak. Eğer yirmi üç yaşında evlenmezlerse onun için beklenmedik son gelecek. Öyle bir son ki, o kadar beklenmedik bir son ki herkesi şaşkına çevirecek. Ve bu çocuğu sonunda ölüme kadar götürecek. Artık Tanrı'nın adıyla bağlılar. Bu bağ Rishi yirmi üç yaşına geldiğinde tamamına erecek. Evlenecekler. Rishi o zaman hayatta kalacak.
S- Sakın korkma. Bak artık onları nişanladık işte. Biraz rahatla hadi. Sakin ol hadi, bu en güzel günümüz. Hadi tadını çıkaralım, hadi gelin.
Herkes elini açsın.
Anne iki tane daha ver.
İki mi?
Anne bir tane benim için, bir tane de Tanu çalarsa diye. Bütün çikolatalarımı, tatlılarımı o çalıyor anne.
Sen bir yalancısın. Yemek düşkünüsün. Ben var ya senin gibi bir tombikle asla ama asla evlenmem, tamam mı?
Sen tam bir tombiksin.
Tombik, tombik, tombik. Ha ha, siz öyle sanın. Asıl ben bu şapşalla evlenmem.
Hmm, yiyin bakalım. Şimdilik yiyin. Ama düğün tatlısı hiç olmayacak. Bu nişan bir bahane. Bu sayede Amerika'ya gideceğim.
Hey Tanu. Ateş böceklerini seviyorsun değil mi? İşte onları şalına koydum. Onlara iyi bak, tamam mı? Ne Tanu? Ne yapıyorsun öyle sen? Ateş böceklerini sevmiyor muydun? O zaman niye bıraktın onları?
Annem bana sevdiğin kişiyi zorla tutma dedi. Çünkü bu bencillikmiş. Gerçek aşk bencillik barındırmazmış. Ateş böceklerini seviyorum. Bu yüzden onları bıraktım. Onlar uçunca mutlu ve ben de mutlu oldum.
Biliyor musun? Bazen seni anlamakta çok zorlanıyorum Tanu. Söylediklerinden hiçbir şey anlamıyorum. Tanu, biliyor musun? Bugün mabette olan şey neydi? Anladın mı hiç?
Annem dedi ki nişanlanmışız. Artık sadece benimle evlenebilirsin. Başkasıyla değil.
Biliyor musun? Bütün bunlar oyun gibi.
Yani?
Yani... Yani... Yani dün izlediğimiz o oyun gibi.
Ya da hani senin bebeklerini evlendirdiğim o oyunlar gibi. Bu da mutlaka öyle bir şey olmalı. Ben bundan hiçbir şey anlamadım. Sen anladın mı?
Evet, anladım. Annem dedi, artık biz bütün olmuşuz. Yani anlayacağın sonsuza kadar birlikte olacakmışız. Hiçbir şey bizi ayıramazmış. Hep birlikte olacakmışız.
Öyle mi?
Evet, öyle. Dinle. Büyüdüğünde ve ileride benimle bir araya geldiğinde beni hemen tanıyacaksın gerçekten.
Nasılmış?
Biliyorsun her zaman her yerde bizi izleyen biri var.
Kim?
Hem gündüz hem de gece, gökyüzünden yeryüzüne kadar. Bu dünya çok büyük. Bu büyük dünyada nereye gidersek, ne yaparsak kimse bizi göremez. Sence görebilir mi?
Hayır.
Ama o görebilir. Her yeri ve olan her şeyi sadece biri görebilir. Tanrı. Yani seninle bir daha karşılaştığımızda gözlerinde bir şekilde bir ışık belirecek. Ben olduğumu anlayacaksın. Bana da aynı ışık seni gösterecek. O her şeyi bilir. Gözü hep üzerimizde. Birbirimizi görmediğimizde bile o bizi izliyor olacak. Yani ne zaman aya bakarsan beni özleyeceksin, ben de seni.
Ama Amerika'da ay başka saatte doğuyor.
Evet, biz de ona farklı saatlerde hikayelerimizi anlatırız.
Neyi merak ediyorum biliyor musun? Amerika'ya ne zaman gideceğimizi, ne zaman büyük bir araba, büyük bir ev alacağımızı. Söylesene, sen ne yapacaksın?
Ben Tanrı'ya dua edeceğim. Siz büyük bir araba, bir de büyük ev alın diye.
Niye? Sen bir şey istemiyor musun?
İstiyorum.
Ne?
Senin geri dönmeni.
Sen delirmişsin. Annem kızların böyle şeyler düşünmemesi gerektiğini söyledi. Sürekli biri hakkında düşünmeye başlarsak o kişi zayıflarmış.
Benim annem de der ki bir insan zayıfladığında diğerleri yardım etmeliymiş. Güçsüz düştüğünde yanında sana yardım edecek biri olmalı. Anladın mı?
Hey hey durun, sakin olun. Bütün gün oynuyorsunuz. Selam kardeşim, yemeğin var mı?
Evet, senin var mı?
Evet evet yaptım. Reşi, buraya gel.
Tamam anne, geliyorum.
Reşi çabuk buraya gel.
Şimdi ben gidiyorum. İyi geceler.
İyi geceler.
Annem başka konuşuyor, Tanu başka. Kime inanacağım ben?
Onunla ne konuşuyordun?
Hiçbir şey.
Hmm. Hadi yürü.
Anne, Tanu'yla ben bir gün evlenecek miyiz?
Yani sana bundan mı bahsediyorum?
Anne hadi söyle lütfen.
Bak Rishi, bu hayalleri kurmak için önce daha çok büyümen lazım oğlum. O zaman bu hayallerine yaklaşmış olursun. Anlamadın mı? Ama şimdi gitme zamanı, hadi bakalım.
Anne nereye gidiyoruz?
Denizlerin ardına, Amerika'ya, San Francisco'ya.
Anne Amerika'ya mı gidiyoruz?
Evet, hadi şimdi benimle gel.
Tamam anne, büyük bir ev almalıyız.
Ah, kesinlikle. Ay Bani, harika bir film almışsın. Ne kadar güzel. Bu gerçekten muhteşem bir film doğrusu.
Rano muhteşem değil, mükemmel.
Hem muhteşem hem mükemmel. Baksana kral geliyor. Bak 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 bak.
Nasıl dövüşüyor baksana.
Ay aman tanrım, hadi hemen hepsini döv.
Oo, kral ne kadar güçlü bakar mısın?
Ah, evet evet Bani, ne kadar güçlü. Ay kaslarına bir bak.
Evet.
Ay aman tanrım, ne kadar güçlü.
Öyle.
Ay nasıl dövüşüyor. Ay şuna bak. Bana bak, unut gitsin.
Posta.
Hey, beni kim rahatsız ediyor? Bir dakika bekle.
Bak bak bak. Bak aşkını söyleyecek. Bak. Ona zarfın içinde aşk mektubu verecek, görüyor musun?
Vay.
Bekle bekle bak şimdi veriyor bak. Hadi ver.
Bir şey vermeyecek. O bir tesisatçı. Muslukları tamir ediyor. Bu faturayı vermeliyim, tamam mı? Gelin.
Hı. Ha, bekle bekle. Bekle bekle geliyorum şimdi alçak adam. Sen kim oluyorsun da bizi rahatsız ediyorsun böyle ha? Burada ne yapıyorsun sen?
Postacıyım. İşte aşk mektubunuz.
Ha?
Yani mektubunuz.
Ah tamam, kapıyı kapat. Ah, bütün havamı bozdu. Ah, bana filmi baştan başlat hadi.
Merhaba büyük anne.
Ömrün uzun olsun.
Amerika yolculuğunuz için her şeyi ayarladınız mı? Bakmaya gel.
Ben her şeyi ayarladım.
İyi.
Bütün eşyaları topladım.
İyi tamam, o zaman bunu da yanına al.
Bu ne peki?
Benden size bir hediye bu.
Hadi göster bakalım Viru bize ne getirmiş.
Anne bir saniye bekle. <laughs> Viru? Bu para.
Sen de kalsın.
Hayır Viru, hayır. Hayır, bu parayı kabul edemem.
İyi de çok uzaklara gidiyorsunuz. Paraya mutlaka ihtiyacınız olacak. Benim ihtiyacım olursa bana bütün köy yardım eder. Ama siz yalnız kalacaksınız.
Demek bu yüzden evini ipotek ettirdin. Hayır, ben bu parayı kabul edemem. Ne yaptığını anladım. Bana çeyiz veriyorsun. Çeyiz. Sen unuttun mu? Biz önce arkadaş, sonra akrabayız. Çocuklarımız nişanlandı. Bu para bütün iyi ilişkilerimizi mahveder.
Sakin olur musun? Kardeşliğin anlamını biliyor musun? Hepsini unut. Oğlunla kızın büyüdüklerinde evlenecekler. Akraba olacağımızı unut. Hepsini unut. Arkadaşım. Dostluğumuz hepsinin üstünde. Hem de bütün hepsinin üstünde. Şundan eminim. Eğer bana bir şey olursa o zaman sen hemen ailemin yardımına koşarsın. Onlara bakarsın. Bundan eminim. Çocuklarıma da onunkilere de bakarsın. Sen benim arkadaşım değil, ailemden birisin. Ve aile olmak demek birbirine destek olmak demektir. Bak, senin önünde duruyorum. Beni ezip geçme arkadaşım. Bunu sessizce al lütfen. Benim için yap bunu.
Düğün için geri dönecek misiniz Rano?
Sen ne sanıyorsun? Buradan kendimi bir kez kurtarınca geri döner miyim hiç? Ben geri gelmeyeceğim. Temelli gidiyorum.
Sen ne diyorsun Rano? O günkü nişan ne olacak? O insanların hayalleri ne olacak? Peki ya, peki ya Tanu'ya ne olacak?
Ne olacaksa olacak. Bu aşk hikayesi burada bitecek. Anladın mı? Bak, Raci daha Amerika'ya gitmeye hazır değildi. Her şeyden çok arkadaşını düşünüyordu. Yani arkadaşının Amerika'ya git demesi lazımdı. İnanabiliyor musun? Ben de nişanı buna bahane yaptım. Eğer ona git demeseydi Raci asla Amerika'ya falan gitmezdi.
Ama Rano bu nişan...
Bir süre sonra unuturlar. Her şeyi unuturlar. Sadece Amerika'ya gitmek istiyorum ben. Amerikalı olmak istiyorum.
Sen var ya çok açık gözsün Rano.
Aa, açık göz değilim.
<laughs>
Açık gözün önde gideniyim.
Yurt dışına gittiğin zaman açık gözlü bir zengin olacaksın.
<laughs> Tabii ki.
Büyük anne, oraya gidince kendine iyi bak. Yemeklerini zamanında ye.
Tamam, tamam.
İlaçlarını zamanında al. Sakın ihmal etme.
Ben kendime bakabilirim. Sen de kendine iyi bak.
Hey, herkes nereye gitti böyle? Hadi buraya gelin. Ne yapıyorsunuz?
Tamam tamam geliyorum.
Hadi acele edin.
Bak tamam. Bak onu düzgün koy, tamam mı oraya?
Aa, tamam bitti. Tamam bitti.
Dikkat edin.
E, tamam.
Dikkat edin, tamam
Dikkat edin.
İşte bu kadar.
mı?
Yani o kadar...
Evin anahtarı. Döndüğünüzde ihtiyacın olacak. Hı?
Hmm.
Hey Kulcet! O valizde yiyecekler var. Dikkatli ol.
Rano, kendine iyi bak. Bana mektup yaz.
Aynı mektubu canım. Seni telefonla ararım ha? <laughs> Ah aman tanrım Şarda, ne kadar duygusalsın.
İşte bütün oyuncaklarımı al. Gizlice alıyordun şimdi. Hepsini al. Ne zaman seni özlesem aya bakacağım. Eğer sen de beni özlersen aya bak, olur mu?
Rişi hadi gel. Hadi gidelim. Gel arabaya bin. Gel, geç kalıyoruz hadi. Sen artık gidebilirsin. Hmm, bu şeyler Rishi'ye Tanu'yu hatırlatacak. Ama bunlar olmazsa onu unutur.
Hadi hadi çabuk, hadi arabaya binin.
Güle güle gidin. Güle güle.
Hadi arabaya binin hadi. Hadi binin artık, bin, bin, bin.
Ha, bunu, bu ne Şarda? Sen bunu vermedin.
Tanu!
Ve o zamandan beri on yedi yıl geçti. Tanu hala kendi ülkesinde bekliyor. Rishi ise yurt dışında. Ama bu hikaye daha bitmedi. Sadece yarıya geldi. Bu hikaye on yedi yıl sonra tekrar baştan başlayacak. Çünkü onlar sadece hikayenin karakterleri. Ama bu hikayeyi Tanrı yazdı. Bu yüzden onları tekrar bir araya getirecek. Tanrı'ya verdikleri sözü yerine getirmek için bir kez daha bir araya gelmeliler. Bu sözü yerine getirmek onlar için her şeyden önemli.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.